Selamun aleyküm dostlar. Neredeyiz? Necati Kopar şampiyon dayımın yanındayız. Dostlar, cumartesi günü çıkaracağımız mezata benim de desteğim olsun dedi abim sağ olsun. İşi rast gelsin. Beyaz takkallar. Şöyle göstereyim baba. Şöyle göstereyim. Necati dayımın yanındayız. Dostlar, şampiyonlar Yusuf Türk'le Bilal Topak.
Ben hariç.
Ben hariç.
Hakan Baba.
Hakan Baba Kırşehir'den gelmiş sağ olsun. Necati abi.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Abdullah kardeşimiz mezata başlamış. Klasik olarak söyleyelim de işte biz de mezata destek olsun diye.
İşin rast gelsin abi.
Elimizde beyaz takkalardan fazla anneler babalar bizde zaten. Ee, güzel kuşlar sahiplendirsin Abdullah kardeşimiz. Alan güle güle beslesin. Daha ne diyelim.
Sen ne diyorsun Yusuf Baba?
Valla kuşlar güzel kuşlar. Kara, ben de besliyorum bu kuşların. Bende de var. Yani benim hatta sayfamda uçurduğum beyazlar. Baba tarafı bunlar zaten. Beyaz sakallar baba tarafı.
Biz bunlardan uçuramıyoruz Abdullah. Çok yüksek uçuyorlar.
He, anne tarafı da zaten bizim yine
Atmaca arıyor beyaz olduğu için. Biz de yazık kıyamıyoruz hayvanlara. Çok atmaca. Ama biraz önce gördüm bak.
Evet.
Saldıran saldıran.
Atmacayı gördüm, saldırdı, evet evet.
Çakılıydı, atmacaydı.
Beş dakika önce iki tane saldı.
Evet. Bu da uçuramıyoruz beyazlardan.
Evet abi.
Direkt yüksek uçuyorlar. Ama şey gerçekten oyun kuşu görsellikleri falan da çok güzel. Baksana takkaları falan, paçaları. Bunlar ilk tüyleri daha, ikinci tüyde bunlar daha güzel olurlar.
daha genç bunlar abi.
Genç hayvanlar.
Yani şey değil yani.
Apo T S I S O belgeli kuşlar.
Tabii.
Kısacası T S belgeli.
<laughs>
Google'a Google'a ne yazacaktık abi?
Necati Kopar, Yusuf Türk'le yaz çıkar.
YouTube, YouTube'a. <laughs>
<laughs> Yusuf. Kardeşim bunlardan sen de besliyorsun.
Ha ben de besliyorum bunlardan.
Evet.
Güzel kuşlar abi. Aksiyonlu kuşlar, atımlı kuşlar. İçinden bunların uzun metraj boltakları kuşlar çıkıyor.
Evet kardeşim.
Güzel. Yani kırmaya da geliyor hayvanlar.
Bak bunları bir tane ben uçurdum. Beyaz takkalı erkek.
Bol taklalıydı misal bak.
Çok uzun mesafeli o da. Bol taklalı. Sonra iki kere atmaca kovaladı bizim orada. Getirdim geri verdim buraya. Kuş gidecekti yani.
Ya ben de o kuş da bende yani. O kuş da bende.
Beyaz takkalı.
Abi damızlık bende, damızlık da o kuş da yani.
Ve fazla uzatmaya gerek yok. Adam dün kupa aldı.
Değil mi? Aynen.
Şampiyon değil mi?
He, kupa aldık abi.
Dün şampiyon oldu adam ya. Bir de kirli.
<laughs>
Bak dayımla beraber kupa aldık.
Kupa aldı. Dün <laughs>
Bak orada şu kuşu normalde mesela götürecektim ben. Dedim ki Apo'ya
Şu duman kirli mesela bak.
Dumanlı kirli mi abi?
abi.
Duman kirli istediğine ver. O, o kuş iki saat, iki buçuk saat arası kanat sallar.
İstediğine ver abi.
elli altmış metresi taş o kuşun. Ha, bizde sadece bak biz gerçeği söylüyoruz.
O kuşu alan alsın yani.
Bizde sıkıntı ne biliyor musun? on beş civarı yapıyor. on beş civarı.
Evet. Evet abi.
Bizde de kuparada biliyorum on beş civarı hiçbir şey yapmıyor.
Tabii doğru.
Ama alan o kuşu uçursun.
otuz beş kırk seferler olacak ki.
Uçursun yani ver. Onu ta, o dumanlı kirliye ver
Hazır o kuş.
Dişi değil mi abi?
yani.
Dişi hazır.
Dişi.
Ses soluk çok güzel.
Bende de var kardeşim. Ben de aldım Yusuf'tan bak beyaz takkalarda. Bende de var damızlıkta. İki tane var. Damızlıkta ben de besliyorum.
Ve bunlar kuşların altına uçuyor biliyor musun?
Güzel kuşlar.
Uçan kuşların altına da yerde görsel oluyor, güzel oluyor.
Alan memnun kalır.
Yani yanlış anlama bunları,
Evet.
Güzel abi ya, gönlünce olsun.
bunları ben de satarım da sana desteğimiz olsun kardeşim sen. Ben seni seviyorum hani şimdi yanlış anlama.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kuş ikinci planda yine söylüyorum ben. Yani dayımı da seviyorum, baban da sana. Allah var yani. Kuşa baksana.
Asaleti yeter.
Asaleti yeter. Abi alan güle güle beslesin bu kuşlar yani.
Allah razı olsun desteklerin için sağ ol baba.
Baş tacısı. Yani bu yavru kuşlar dediğim gibi o beyaz takkalların hiçbir uçmadı.
Evet.
Yani yavru kesi kuşlar.
Uçurmuyorsun.
Zaten yavru kuşlar ya
Uçurmuyorsun.
E, yavru, yavru kesi kuşlar.
tüylerini.
Orada bir hazır dumanlı kirli var. Dediğimiz gibi alan uçursun o kuşu. Ben burada kuş izledim yani. Kuş güzel. Mesafeler, atımı, gezimi güzel. Alan uçursun o kuşu yani. Devamını ister senden. Devamını da senden istesin yani. Bize gelmesin.
Tamam baba. İşiniz rast gelsin.
Sıkıntı yok yani. Baş tacı kardeşim.
Allah razı olsun. Sen de işin olsun kardeşim.
Necati baba bir şey diyor mu?
Ne diyeyim kardeşim?
Alan güle güle beslesin.
Allah'ın güle güle beslesin.
Klasik laflar değil mi baba?
Klasik tabii aynen.
Abi bir de bir de bir de e, şunu söyleyeyim kardeş.
Yani.
Bizi kimse meşhur etmedi. Biz kendimiz meşhur olduk. Kendi emeklerimizle. Doğru değil mi dayıcım?
Aynen öyle.
Bizi kimse meşhur etmedi kardeş.
Tamam baba.
He. O kadar yani.
İşiniz rast gelsin babalar.
Cansın.
Dostlar cumartesi günü akşam sekiz buçukta görüşürüz.
Kuşları değil. Bizzat bizim kuşları.
Sonunda elinde markası var kardeş kuşların.
Kefilli bunlar.
Yani kapıdan dışarıdan getirme kuş değil.
Kefilli garantili baba.
Dışarıdan gelen
Ayağında markası var mı dedin Yusuf abi?
Daha bazılarının elinde markası var o kuşların.
bazısında var, bazısında yok. Ben takmadım ya sonra.
Necati abi.
Tamam. Tamam abi.
Şimdi bu alem var ya abi.
Dostlar iyi seyirler. Allah'a emanet olun.
Belki Apo, Apo, buradan belki ilk kuş alan sensin.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bu yeni yer, yerimizde, yani yeni yerimizde çek daha bitsin inşaat halinde.
Allah var.
İlk kez alan sensin daha buradan kuş. Bu, bu kapıdan. Bu, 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 bu buradan yani.
Allah işini rast getirsin baba. Eyvallah, eyvallah baba.
Aşağıdan verdik de buradan ilk kez alan sensin.
Eyvallah. Dostlar cumartesi günü akşam saat sekiz buçukta görüşürüz. Allah'a emanet olun.